Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'de Anadolu 1320 modunda Yıldırım Bey ile serimize ikinci bölümden devam ediyoruz. En son 32 kişilik bir birliğimiz vardı. Arkadaşlar ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer videolarımızı severek izliyorsanız bu videomuza sarf ettiğim çabanın karşılığı olarak 200 beğeniyi aşmayı ve videomuzu yorumlarla doldurmanızı istiyorum. Ayrıca hızlıca 10.000 aboneye doğru ulaşmamızda payınız olsun istiyorsanız abone de olabilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim, kayıtta ufak bir sıkıntı yaşadım ve bir savaşlık kaydımız gitti. O da oradan 2-3 esir düştü. Şöyle hocam göstermemiz gerekirse buradan da birkaç terfiler var. Ayrıca ek olarak parada 4000'i buldu diyebilirim. Şimdi öncelikle bu bölümde esirlerimizi biz satalım. Umarım kayıtta da yine sıkıntı yaşamam çünkü harbiden insanı bayağı sinirlendiriyor ya bu. Yani bu durum gerçekten çok kötü bir durum. Böyle video deneyim, yani video çekme deneyimleri olan beni anlar. Şöyle hocam burada sanırım köle tüccarı yok. Daha da dolaşmamıza da gerek yok. Şöyle hocam hızlıca Yenişehir taraflarına doğru gidelim. Bu bölümde yine ordumuzu geliştirmeye bakacağız. Şöyle hızlıca Yenişehir taraflarına gidelim bakalım. Amacımız ordumuzu geliştirmek. Burada da yok abi, geç. Dört tarafına doğru hızlıca bir gidelim. Dört taraflarına doğru hızlıca bir bakalım. Burada da sanırım yok. Aman içe gidelim. Ulan her yeri tavaf ettik ya. Gidiyoruz geliyoruz gidiyoruz geliyoruz. Baba neredesin? Allah Allah. Kütahya'ya gidelim. Bir ara Kütahya'da vardı. Şöyle bir gidelim bakalım. Han'a git. Hayda hocam burada da yok vallahi. Burada da yok. Aydın'a gidelim. Ulan haritayı tavaf ettik ha. Türkiye'yi dolaştık. Sanırım burada da yok. Evet. Nerede abi? Nerede bu? Şeye gidelim. İzmir taraflarına gidelim. Her yerde müzisyen var. Bir köle tüccarı yok ya. Sanki çok gerekli ya abi. Çanakkale'ye hızlıca bakalım. Bak burada var. Güzel. Şimdi hocam şöyle bir keseni getir. Şu elimdekileri bir satayım. Daha sonra ben bir yola koyulayım. Tekrardan hazineyi doldurmaya bakacağız. Şöyle hızlıca bir gidelim bakalım.
Abi bana şu anda 257'de şeye gitti. Asker maaşlarına, ordu maaşlarına gitti. Bana şu anda sağlam bir eşkıya grubu lazım ki iyice bir savaşalım. Şöyle hocam seviye falan da alamam. Heh, bir tane almışım. Neye verelim? Halimciye vereceğim ya. Ordu daha iyi seviye alır diye düşünüyorum. Şöyle bir de 250'ye verelim orada. Şöyle abi Domaniç taraflarında buralarda biraz gezelim, takılalım, bakalım. Eşkıya birlikleri aramaya devam ediyoruz abi. Ama bulmakta gerçekten zorlanıyoruz. Biraz daha şey toplayabilirim, gönüllü toplayabilirim. Güzel olur, mantıklı olur. En azından ordumuzun bir kısmını... Oh, kelle avcıları devreye atıyor. Girilir ya, bir gidelim. Vallahi sağlam bir fight döner. Kaçma baba be. Bunu kaybedeceğim diye de korkuyorum ha. Uğraştıracak gibi. Ama en sonu şöyle bir pes eder. Allah Allah. Ha, bunlar eşkıya değil o zaman. Ulan al. Tamam, sorun yok, sorun yok. Uzun zaman oynamayınca <laughs> böyle oluyormuş demek ki. Zaman oynamayınca böyle oluyormuş. Şimdi hocam şöyle bir paralı asker alsam mı diye düşünüyorum ama bence gerek yok. Alırsam da atlı birlik alabilirsem iyi olur. Eğer alırsam tabii. Alırsam atlı birlik almam lazım. Bir Maraş tarafına bir gidelim bakalım. Maraş tarafına gidelim. Şöyle gir bakalım abi. Belki burada vardır. Varsa alırım. Sağlam beğendiğim atlı. Böyle tüccarı Fevzi Bey var la. Fevzi Bey kim? Zamanda olabilir. Allah Allah. Fevzi Bey ne işe yarayacak acaba? Pek bir işe yarayacağını düşünmediğimden yoldaşlarımdan birini arıyorum. Gezgin de var burada. Rodos askeri pek iyi olmaz. Burada da umduğumu bulamadım. Burada da umduğumu bulamadım. Abi şimdi şöyle dediğim gibi orduyu geliştirmek lazım. Eşkıya birlikleri aramaya devam ediyorum. Şunu bir sal abi. Şundan bir ayrıl. Bir kop ondan.
Vallahi yine burada hani bizi zorlayacak birlik var mı? Sanki yok gibi gördüm. Savaş avantajı yine 0 diyor ama yine bizim becerimize kalan bir savaş bu. Yani pek ordum şu an güven vermiyor, açık konuşayım. Ordum şu an güven vermiyor. Karşı birliklerin yaya olması lazım. Tek çare o. İyi tamam lan, bunlar şey gözüküyor ha. Tamam. Yayalar bunlar da, yayalar. Yayalar bunlar da. İşi görürüz. Tamam. Haydi hocam. Haydi baba. Oo, sağlamlar bak üstüme gelmeye başladı. Sağlam olanlar da var. Sağlam olanlar da var. Araya alırlarsa atı vallahi naneyi yeriz. Ordumuz bayağı sağlam başladı. İşte hocam beklediğimiz performans bu. Beklediğimiz performans bu hocam. Güzel, çok iyisiniz. Elimizden geldiğince kayıp vermezsek iyi olur. Birini daha aldım. Bir hocam burayı sıkıştırdılar. Buraya bir destek lazım. Buraya bir destek lazım. Buraya bir destek şart. Şimdi şuna doğru bir gideyim bakalım. Selamun aleyküm yeğenim. Kılıç da kısa hocam. Kılıç da yoruyor. Biraz kaybım var. Biraz kaybım var ama bu savaş bizim için bayağı iyi oldu diye düşünüyorum. Baba tutacaksın mı artık şu vuruşu? Bir tane tuttun ya sonunda. İn abi in, attan in ya. Şöyle hocam. Tabi at üstünde kısa kılıçla bir yere kadar olur. Şöyle hocam. Güzel güzel güzel. Kaç kaldı? Çok iyisiniz lan. Vallahi çok iyi bir savaş daha. Bir tereddüde düşmüştüm ama sadece 6 kayıpla bu savaşı noktaladık. Şu anda birkaç Bulgar askeri var. Tabi bunları ilk aşamada değerlendireceğim. Daha sonra bir süre sonra tabi oradan muhtemelen atarım. Ele geçirdiğim esirleri de kullanacağım. Ha, bu arada az önce kayıtta sıkıntı yaşadım demiştim ya hocam. O kayıttan kalan şu kostüm var. Bunu da aldık. Gerçekten güzel bir kostüm. Bunları al abi. Lan çoğu sağlam, iyi para eder.
Vallahi çoğu sağlam, iyi para eder gibi duruyor. Güzel, güzel bir savaşla başladık. Güzel bir savaşla başladık. Nerede vardı abi? Maraş'ta, Konya'da falan mıydı? Nerede o esir tüccarı? Nerede baba? Kim o? Nerede o? Böyle tüccarı burada. Selamün aleyküm dayı. Dayıcım. Oo, 12 çarpı 150'den para oldu 6112. Oha. 7500'ü buldu abi. 7500'ü buldu. Güzel haber. Şimdi şöyle yapacağım. Önce bir orduya bir bakalım. Bir yandan Alper'i de geliştirmem lazım diye düşünüyorum. Bu da kayıp piyadesi olarak geliştireceğim. Bir yandan Alper'i bir geliştirelim. Ekipmanlarına bir bakalım. Abi 52, 18 bacak zırhı, baş zırhı 13, 43, 18. Yani hemen hemen bence bu daha iyi. Bence bu daha iyi. 47 al abi sen bunu. Sana yarar. Gönderli silah verelim. Yani boş kalım. Gerçi kullanamıyormuş. Tekerli kılıç. Evet, onun elindeki sağlam gibi. Kalkanın yok. Kalkan vereyim. Botun da mı yok la? Ulan botun niye yok ya? Hadi hepsini anladım. Bot niye olmaz abi? Ben de diyorum bazen niye erkenden ölüyorsun reis ya? Demek ki bundanmış. Şunu da al. Belki işine yarar. Belki işine yarar. Birine yetişemezsin falan, uzaktan saplarsın. 50 metreden sağlam bir vuruş yaparsın. Biz de hafif bir heyecanlandırırsın belki. Neden olmasın? Şöyle hocam elimizdekileri hemen bir okutalım. Hızlıca. Pek para etmedi ama olsun. Biraz erzak da alsak iyi olur. Tahıl alalım. Güzel hocam. Şu anda iyi başladık. İyi gidiyoruz. Şöyle Konya'dan çıkalım bakalım. 43 kişilik birliğimizde Konya taraflarından bir ayrıldık. Orduya şöyle bir bakmamız gerekirse abi. Orada ümit var. Ümit var. Aynı şekilde bizim eşkıya birliklerine ihtiyacımız var. Şurada kaçakları gördüm. Bayağı bence tam almamız gereken, tam alabileceğimiz. Böyle önce peşime takılın abi. Herkes beni takip etsin.
Şöyle F1 buraya bu konumda kal diyeceğim. Siz bu konumda kalsın abi. Tepeyi alan kazanır bazen. Bu böyledir. Geliyorlar mı abi? Geliyorlar. Şöyle bir F1 F3 hücum versem mi diye bir düşünüyorum ama biraz daha yaklaşsınlar. Hiçbir savaşı hafife almamak lazım. Biraz bekleyelim. Şöyle vallahi kavuşturamadık bile. Yani bu yay atışları evet bayağı kötü benimki. Tamam, üstümüze üstümüze geliyorlar. Allah üstümüze üstümüze geliyorlar. Şimdi birazdan emir vereceğim. Saldır abi, saldır gel. Yardır gelsin hocam. Birini aldık şu anda ilk vuruşla. Şöyle ikinci vuruş. İş görür mü diye bir bakalım. Şöyle şunu da alabilirsek. Ulan bazen tek atabiliyorum ha. Bak bu artık hoşuma gitmeye başladı. Şöyle baba. Haydi yiğitler. Haydi hocam. Elimizden geldiğince kayıp vermezsek çok çok iyi olur bizim için. Çünkü ordumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Burada kayıp verirsek bazen toparlanmakta zorlanabiliyoruz abi. Şöyle güzel. Haydi bakalım. Kaç kaybımız var? Kaç kaybımız var? Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Güzel. Çok iyisiniz abi. Vallahi sol tarafı yeşile boyadık. Ama istediğim gibi bir savaş oluyor desem yeridir. Böyle şunu da alın bakalım hocam. Çok iyisiniz. 6 seviye oldum hocam sonunda ben. Böyle bir özellikleri açacağım. Neye versem neye versem. Yara bakımı. Cerrahlığa bir puan vereceğim. Tamam bir yükseltelim bakalım. Heh. Şu darbeyi bir yükselteyim. Hocam buradan da herhalde okçuluk yaparız. Diğer üst tarafı yükseltemiyorsak okçuluğa biraz vereyim. Böyle iyi. Tamam, gerisini bizim elemanlar alsın. Biraz seviye alsınlar. Güzel bir savaş oldu. İki tane sağlamından mücadele ortaya koyduk diyebiliriz. Şöyle hocam. Son bir herhalde. Son bir kişi kaldı. Onu şu anda hepimiz kovalıyoruz.
O da herhalde kaçıyor. Abi bu savaştan da biraz esir düşer. Hazineyi bir 10.000'e getirebiliriz. Aslında bir yandan da ordu da seviye alır. Yani bunların hepsi bizim için iyi şeyler. Şöyle birini aldım. Hünerim falan yükseldi. Yine bana yaradı. İyi. Güzel. Güzel hocam, bunlar alınır. Bulgar kıdemlisi olarak terfi ettim. Rodos askeri olarak terfi edelim. Kaya Alpi olarak terfi ettim. Yine sağlam güzelden bir kostüm verdi. Bu silah kullanılabilir mi? Silah erimi 30-25 ağırlığı hani hemen hemen aynı ya, değmez. Değiştirmeme değmez. Bunları da götürüp satarım muhtemelen. Şöyle hocam Maraş tarafına mı gitsem? Yine bir kaçak birliği gördüm ve bu çok hoşuma gitti şu an. Şu an çok hoşuma gitti. Devam abi, devam. Vur. Yardır. Haydi hocam. Böyle böyle iyice orduyu geliştireceğiz. Allah kalkanları falan sağlam geldi gözüme ama bakalım. Araya alınmazsak sevinirim hocam. Hocam araya almazsanız yalnız. Güzel güzel güzel. Hadi hocam, haydi hocam. Evet, at mat kalmadı. Anasını bellediniz. Güzel. Elinize kolunuza sağlık. Öyle vur bari, aradan bir iki tane vuralım mı? Alalım da. Abi atım herhalde GG. Benim at GG. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle güzel güzel güzel. Okçulara doğru gidiyorum abi. Orada bizimkinin atını indirdiler. Destek lazım. Destek lazım. Kötü yerde düştü çünkü bizimki. Böyle kafadan vuruşlu aldık hocam onu da. Gel lan buraya. Gel, o kadar yedikten sonra nereye kaçıyorsun? Lan hala ölmedi abi. Allah, hala herifi indiremedik. Ama burada bayağı bir sıkıştılar. Ben herkese bir tane vurup bırakıyorum ben de. Al lan şunu. İnin attan in. Bekle ulan bekle. Bekle geldim. Selamun aleyküm yeğenim. Nereye kaçıyorsun? Yeğenim. Yeğenim benim de yayım var. Yeğenim kaçma dur. Posta askeri vurduk, ona da vuramadık bile, hasar veremedik. Lan atım yok, beni uğraştırma be.
Atı sattık. Atı bıraktım. Abi burada da güzel bir savaşla bence noktaladık gibi. Burada da güzel bir savaşla noktaladık gibi. Çünkü düşman birlikleri yavaştan kaçıyor. Güzel. Güzel abi. Hedefimize ulaştık. Şimdi şu acemi birlikleri de güzel bir seviye atlattırırsam. Orada birkaç tane şöyle sağlam birlik lazım. Hani orduyu ayakta tutacak birlikler lazım. Hala o dereceye getiremedik. Eşkıyaları da alalım. Karamanoğlu okçularını da alalım. Bunlar da iş yapar. Osmanlı delisi olarak keşke geliştirmeseydim ama hayal yapalım. Böyle hepsinden biraz biraz olacak gibi yani. Ordu biraz böyle. Böyle hocam. Sağlam bir at da düşmedi ha. Sağlam bir at düşse iyi olurdu ya. Böyle Maraş yakınlarındayım. Hemen elimdekileri götürüp pazar yerinde okutacağım. 1291 akçe. Şöyle al abi. Al bunları. Varım yoğum senindir. 362 699. Şimdi bir hana gidelim. Bir hana gidelim. Köle tüccarı burada mı? Yani bu kadar adam arasından köle tüccarı yok mu? Şaka gibisiniz ya. Vallahi şaka gibisiniz hocam. Konya'ya gidelim. Burada da asiler vardı ama kaçırdık, neyse. Burada vardır herhalde. Köle tüccarı direkt dibimdeymiş. Abi 140 tane 4. Güzel. Şöyle para 10.000 oldu. Para 10.000 oldu baba. 10.900. Vallahi bence gayet iyi ilerliyoruz. Buna niye terfi veremedim lan? Allah Allah. Ben terfi veremedim. Neden? İçeride veremiyormuşuz. İçeride veremiyormuşuz. Şöyle kayı sekbanı yapalım birkaç tane de. Değil mi? Hepsinden azar azar. Abi 10.000 oldu kasa. Şu anda iyi ilerliyoruz. Şöyle bakarsak geliştirmem gereken bir şey yok. Tabii şimdi neler yapabilirim? Onu düşündüğümüzde hala acemi birlik bayağı var elimde. Ama bu ordu sayısı şimdilik de yeterli değil. Tekrardan şöyle köylere gidip Osmanlı birlikleri toplamam gerekiyor. Osmanlı köylüleri toplamam gerekiyor. Mutlu köyüne gidelim. Buradan da toplayabildiğim kadar toplayacağım.
Burada toplayamıyormuşuz. Pınar köyüne gidelim. Buradan da toplayamıyoruz. Hizan köyünde peki hocam. Evet, buradan bir tane de olsa var. Ayvalı köyüne gidelim. 3 tane de buradan aldık. Mudurnu yağmalandı. Güney köyüne doğru yavaştan biz yola çıkalım. Şöyle Güney köyünden de biraz toplarsak işimiz iyi. Tekrardan döndüm. Şimdi Eskişehir'e doğru bir gidelim bakalım. Evet, savaşan savaşana Memlük Sultanlığı yine savaşlara giriyor. Şöyle hocam Eskişehir'e doğru gidelim bakalım. Abi şimdi 55 kişilik birliğimiz var. Şu anda eşkıya birliklerini rahat rahat alabilecek seviyedeyiz. Yani en iyisini bile bence hani alırız bir şekilde diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bu taraflarda sağlam eşkıya birlikleri de olduğundan bu taraflara doğru geldim. Asiler falan filan ne varsa girebiliriz. Ne varsa girebiliriz abi. Çekinmeden halledebiliriz. Şöyle bakalım. Erzurum yakınlarına kadar geldik. Yani bir akşamı geçirdik burada. Bir tane güzel savaş yaptık. O bizi bayağı bir üste çıkardı diyebilirim. Bayağı bir gelişimimizi sağladı. Tekrardan bulabilsek iyi olur. Hani eşkıya birlikleri de kaybolunca bulamıyorsun abi ya. Yani bakınıyorum ama böyle varsa buradadır be. Var mı hocam buralarda? Allah bu taraflarda da yok. Kafayı yemelik. Harbiden kafayı yemelik ya. Eşkıya birliği arıyoruz, eşkıya birliği bulamıyoruz ya. Hoca ne yapacağız böyle ya? Lan Bulgar kervanına mı saldırsak artık, bir şeyler mi yapsak? Onu yine bir düşünelim de. Biraz şöyle eşkıya birliklerine yine ihtiyacım var dediğim gibi. Şimdilik hocam risk almadan ilerleyeceğim. Şöyle hocam bu taraflarda genelde çok olur ama şimdilik yok. Nedense.
Hani şurada sanırım gördüm. Bozkır haydutlarını gördüm ama ya bunları da şu anda kaybettim. Gece olmasıyla birlikte şaka gibi ya. Lan zaten bulamıyoruz, birlik falan yok ortalıkta. Beni niye yoruyorsun ya? Vallahi Allah, vallahi ter bastı ya. Harbiden ter bastı ha. Yani son bir eşkıya birlikleriyle bir savaşa girseydik çok çok iyi olurdu. Ve şurada gördüm abi. Yakala onu be. Ölmeye hazırlan baba be. Ordu bir gelişsin be. Karşı taraf yine sağlam. Atlı birlikler ve bizi zorlayabilirler. En azından birkaç tane sağlam elemanımızı kaybedebiliriz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Bak bir tanesinin atı gitti direkt. Bu da Osmanlı delisinin atı gitti. Yani kargı vuruşuyla falan gitti herhalde. Başka türlü nasıl gidecek? Şimdi bunlar bir de bir dağılır. Ya yakalayabilirsen. Şöyle bir ok atışı yapalım. Kafadan vuruş 0 hasar verildi. Ulan dalga mı geçiyorsun la? Kafana tükürsem 10 hasar yersin. Adam hasar yemedi ya. Şaka gibi. Güzel güzel güzel. Araya aldılar vallahi. Sıkıştırdılar. Çoğunu aldı bizimkiler. Ordu bu defa harbiden yormadı bizi. Vallahi bu savaşta ordu bizi yormadı gibi. Bakalım birkaç tane şöyle sağa sola sapan var ama bunları da umarım halledebiliriz. Bunlar da artık bize düşer değil mi hocam? Şöyle atını alayım ki rahat edeyim. Şöyle hocam sıkıştırdık ve aldık sayılır artık. Güzel. Güzel hocam. Bu savaşı da sanırım güzel noktalandıracağız. Aldım hocam başka. Bir tane var, o da kaçıyor sanırım. Evet, bu bölümde de sağlam işler yaptık. Bu bölümde de ordumuzu geliştirmek adına ve hazineyi doldurmak adına güzel işler yaptık. Bunları almayacağım. Bunları alalım. Şöyle 3 tane Acemi Alp Osmanlı köylüsü. Evet, bunları da geliştirmemiz lazım. Daha bunlar Kaya Acemi Alp olacak. Sonra Kaya Alp falan olacak. Bunları en yukarı atalım. Şöyle ver abi. Bunları da satarız artık. Ne yapalım? 15, 45, 20. 10, vallahi bu da sağlammış. Ben bunu giyerim. Bunu giyerim abi. Şimdi envanter dediğimde elimde satacak kaç parça eşyam var.
Böyle tüccar varsa elimde esirim de var. Güzel hocam. Para 12.000 falan bulacak gibi. Yani bence. Evet, sanırım bulamadı. Sanırım bulamadı. Bir tık şey kaldı. Pasif kaldı. Güzel hocam. Şimdi bu bölümde bayağı bir geliştirme yaptık. Haftalık ücret, ordunun haftalık ücreti bayağı yükseldi. 11.000'imiz var. 2 tane Osmanlı delim var. Artık buradan da ilerleriz herhalde. Ya bu orduyu benim kaybetmemem lazım. Temelinde kemik kadro olarak bu orduyu kaybetmemem lazım. Tabii içinden kayıplar olabilir ama genel itibariyle bu ordu bizim için önemli artık. Yani bunu sıfırlamamamız lazım. İçinden en fazla 10-12 kişiyi kaybederiz. 14 kişiyi kaybederiz ama hani en fazla 40'a kadar düşebiliriz. Onun dışında bizi sıkıntıya sokar. Ordumuzu geliştirip sayısını da bir yandan artırıp artık ilerleyen aşamalarda bir devletle de savaşa gireceğiz. Umarım zevkle izlediğiniz bir bölüm olmuştur. Ben yavaştan Eskişehir taraflarına doğru gideceğim. Anadolu'nun tam ortasından noktalandıralım. Şöyle hocam. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. 3. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.